Merhaba, bu hafta Airport'ta önemli bir abiyi, Beyoğlu'nun en güzel abisini ağırlıyoruz. Ahmet Bey hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Ben dedeyi ağırlıyoruz diyecektim ama baktım dede çok <laughs> durmu, iyi durmayacak.
<laughs> Vallahi dede de doğru, abi de doğru. <laughs> Hepsi doğru.
Siz abiyi tercih ediyorsunuz galiba.
Ee, evet, vallahi sadece ben değil, torunum Rüzgar da abiyi tercih ediyor.
Evet.
Bana hiç dede demez, Ahmet der yani. Geçen sordum ona, kitabı gördü. Beyoğlu'nun en güzel abisi.
Evet.
Kim Rüzgar Beyoğlu'nun en güzel abisi? Bilmiyorum, tanışmadım ben onlarla dedi.
<laughs> Kabul etmiyor mu ya?
<laughs> Tanışmıyorum, tanımıyorum onları dedi. <laughs>
İyi bir hayat yolculuğu sizi işte torun sonra bu noktaya getirmiş.
Tabii.
Tabii bizim merak ettiğimiz hayat yolculuğundan ziyade Ahmet Bey'in yolculukları.
Tabii.
Ben mesela biraz hikayenizi okurken Moskova seyahatiniz galiba renkli geçmiş gibi görünüyor.
Evet. Evet. Çok renkli, evet, çok renkli.
İlk sizin için yolculuk dediğimizde, seyahat dendiğinde bir yazar, bir Ahmet Ümit için ne ifade eder?
Hı hı. Birkaç yolculuk var. Yani bir kere hayatın kendisini ben bir yolculuk olarak görürüm zaten. Hayat bir yolculuktur ve o yolculuğun kendisi ancak ölünce biter. Yani e, burada tabii imgesel bir şeyden bahsediyorum.
Evet.
Çünkü yolculuk aynı zamanda öğrenmek, yeni şeyler görmek, yeni insanlarla tanışmak, e, yeni tatlar e, tatmak, bunların hepsini içerir. Hayatı böyle bir yolculuk olarak algılamak felsefe olarak doğru bir şeydir. İnsanı çok geliştirir. Tasavvufta da böyledir zaten. Yani önemli olan yoldur, yolculuktur yani.
Evet.
Çünkü durak önemli değil. Bir yere vardığınızda bitiyor zaten.
Değil.
Öyle hedefler koymamak lazım. Ama onun dışında e, gerçek hayatta da yolculuğu çok severim. Yani gezmeyi çok severim. E, hem ülke içinde gezmeyi çok severim, hem yurt dışında gezmeyi e, çok severim. E, çok dinlendirici. Yani özellikle kırk yaşından sonra bu süreç bende başladı açıkçası. E, müthiş dinlendirici, müthiş eğitici ve müthiş hoşuma giden bir şey. Yeni şehirler görmek, yeni insanlar tanımak, yeni galerilere gitmek, anıtlar görmek, köprüler görmek, denizler görmek müthiş bir şey.
İlk yolculuğa ne zaman çıktınız dersem veyahut da aileden ilk ayrılış, kalabalık bir ailede yetişmişsiniz bizim gibi.
Hı hı. Tabii. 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 Hı hı.
Ee, onun da belki üzerinizde şeyi vardır, etkisi diye düşünüyorum.
Tabii. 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 İlk yolculuklar aslında öncelikle şeydi, şehirle bağ ev arasındaki yolculuklardı.
Evet.
Yani bir altı yedi kilometre dediğim yer çok uzak ama küçükken, küçük zihnimde müthiş bir şey o yani.
Hı hı. İlk onu ayırt etmeye başlıyoruz.
Evden ayrılma durumu yani. Yolculuk o demekti sonuçta. Evden ayrılırdım. Babamın, dedemin e, dutluğu, dutluk deriz biz Antep'te, bahçe. İçinde her şey, erik ağaçları falan, kocaman bahçe.
Evet. Ama dutlar ağırlıktadır.
Oraya giderek dutlar çok vardı. Onun için dutluk denir.
Evet. Evet.
Sonra ilk uzun yolculuğumu yine çok iyi hatırlıyorum. Muhtemelen beş altı yaşlarında olmalıyım. Ee, İskenderun'a gittik. Gaziantep'ten İskenderun'a. Ee, ve oradan Adana'ya gittik.
Evet. Şehir değiştirdi.
Şehir değil, ilk kez. İlk kez İskenderun'da Akdeniz'i e, gördüğümü hatırlıyorum.
Gördünüz.
Yani ilk kez müthiş bir şey tabii yani düşünme.
Deniz gördünüz. Evet, evet.
Antep'te yaşıyorum ve benim için sadece akarsular. Göl bile yok.
Yok.
Yani Fırat var belki. Fırat büyük bir nehir gerçekten.
Evet.
Ancak o kadar. Ama Akdeniz kocaman bir su kütlesi.
Uçsuz bucaksız.
Müthiş bir şey. Ee, sonra tabii İstanbul Üniversite bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılı on sekiz yaşında.
Buraya geliş ee, ve o zaman ilk büyük kopuş. Aslında o kopuş yani, e, yani kendinize söylemeseniz de artık bağımsız bir insan olmaya doğru yürümeye başlıyorsunuz.
Evet. Gerçek bir şey orada başladı.
Yani yo aileden kopuş ve ayrılık süreci. Ana karnından çıktıktan sonra ikinci kopuş. E, baba evinden ayrılış gibi düşünün.
Doğru. Zaten öyle gidiyorsunuz. Yani önce evden bağ evine, bağ evine, Antep'ten Adana, İskenderun, sonra İstanbul, ülke tamamlanıyor değil mi?
Tabii. Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Adım adım yani. Evet. Evet. Evet, aynen öyle.
Sonra dünyayı keşfe.
Aynen. Sonra dünyayı keşfe o tabii.
Ben Moskova dedim ama ilk Rusya'ya gidiyorsunuz.
İlk e, aslında çok matrak bir yolculuk o. E, çok hoş bir yolculuk. James Bond filmi gibi. Buradan trene biniyorum Sirkeci'den. Sirkeci'den Bulgaristan'da iniyoruz. O zaman sosyalizm var tabii. Yıkılmamış sosyalizm.
Evet.
Ondan sonra oradan uçakla Moskova. İlk uçak.
İlk uçak yolculuğunuz neydi uçağın tipi?
Evet.
Muhtemelen Rus uçağıdır, Tupolev.
Tupolev. Tupolev ya da İlyoshin, ikisinden bir tane. Tupolev. Tupolev, Tupolev.
Evet. Daha önce uçağı Türkiye'de binmemiştiniz değil mi?
Dar bir uçak, küçük bir uçak. Hiç ilk deneyimim.
Evet.
Korkunç bir şeydi benim için.
Nasıl bir hayalle bindiniz veya ne umuyordunuz, ne buldunuz?
Ya bir kere çok küçük geldi bana uçak. Yani inanılmaz küçük. Küçük bir uçaktı.
Evet.
Airbus değil. Dönüşte mesela büyük bir uçağa binmiştik. Airbus'a binmiştik. O güzeldi.
Siz bu seyahati yaparken belirli bir hayaliniz vardı. Yani Rusya'ya gitmek eğitim için değil mi?
Evet. Tabii. Eğitim eğitim Marksizm Leninizm eğitimi görmeye gittim.
Evet. Yola çıkarken belirli hayaliniz, düşünceleriniz, belki o yolculuk bile hiç önemli değildi.
Tabii. Tabii. Aynen öyle. Bravo. Tam olarak öyleydi. Tam olarak öyleydi.
Yani bir an önce hedefe gitmek.
Tabii. Aynen. Bunu şöyle düşünün. Yani Kabe'yi görmeye giden inançlı bir Müslüman gibi düşünün.
Evet.
Yani o, o insanın nasıl duyguları olursa hani gidiyorum işte bir ilahi bir şey. Bu aynı ona çok yakın. Ee, ama gördüğüm şey tabii beni biraz hayal kırıklığına uğrattı.
Onu yani gittiniz, ne bekliyordunuz?
Tabii. Evet. Evet.
Sonra işte o hayal kırıklığı hangi aşamada başladı?
Evet. Tabii. Ee, insanlar toplumun çıkarına, bir toplum var orada. Herkes toplumu düşünüyor. Ama siz diyorsunuz ya, diyorlar ki herkes kırmızı giyecek. Sen diyorsun ya ben mavi seviyorum. Yani örnek veriyorum. Hayır diyor. Di- diğer yanda mesela şunları çözmüşler. Sokakta yatan kimse yok. Ulaşım çok ucuz. Süt ucuz, neredeyse bedava. Ekmek neredeyse bedava. Yani tabii orada bizimki bir zengin sebze meyve yok. Ama bunları çözmüşler. E, ama bu yetmez.
Olanları.
İnsan bir ruhu var. O ruhun doyurulması lazım. Yazar olmaya orada karar verdim ben. Yani birilerinin, bir partinin, siyasi parti, bir siyasi parti mensubuydum ben o zaman. O siyasi partideki bir takım yöneticilerin aldığı kararları uygulayan biri olmak yerine onların sözlerini anlatan biri olmak, kendi sözümü söyleyeyim. Ben ya ben yazıyorum dedim.
Evet.
Ben dedim yazar olacağım. Hiç değilse kendi sözümün bedelini öde.
Yani o yolculuğun size en önemli katkısı o.
Ya en önemli şey o. Tamamen öyle. Yani yanlış bir şey söylüyorsam da diyecek ki insanlar Ahmet Ümit böyle söyledi. Ya yanılmışım. Özür dilerim. Yani bir sefer, bir, bir sonraki sefer evet arkadaşlar haklıymışsınız. Özür dilerim. Yanlış söylemişim. Ama burada bir parti toplanıyor. O partinin bir e, genel yönetim kurulu var, politik bürosu var, merkez komitesi, genel yönetim bilmem nesi var. O arkadaşlar kendilerince elbette yetenekli ve deneyimli arkadaşlarımız. Onlar karar alıyor. Ben aşağıda bunu uygulayayım. Niye uygulayayım ya?
Onların yanlışlarını niye müsebbibi ben olayım? Niye şey sorumlusu ben olayım yani? Niye şey? Ben dedim ben abi yazıyorum. Yazıyorsam kendi sözümü kendim söyleyeceğim.
Söylerim.
Kusura bakmayın. İlk, ilk yazar olmaya karar verdiğim yer orasıdır.
Şey, Moskova'dır.
Moskova'da. Ben, bana kazandırdı o yani.
Peki bu bu kararla birlikte o eğitimi değil de daha çok insanları, şehri tanımaya da yöneldiniz mi?
Tabii ben orada, onlar aslında çok başarılı bir öğrenciydim ben. Orada bana dedi ki okul yönetimi, biz seni burada beş yıl, burada burs verelim, beş yıl kal. Ne okuyacağım? Gazetecilik oku. Yani parti politikası için gazetecilik oku. Dedim arkadaşlar kusura bakmayın. Edebiyat okutacaksanız okuyayım. Karımı da e, getirelim buraya. Edebiyat derseniz okuyayım. Ama ben gazetecilik okumam. Yani çünkü ben yazar olmak istiyorum.
Hayalinizde bir yer var mı? Gö- özellikle görmek istediğinizde göremediğiniz, gitmek isteyip de varamadığınız?
Var. Machu Picchu.
Ee, uzak diyarlar diyorsun.
<laughs> Evet. Güney Amerika, orayı çok seviyorum.
Evet.
Arjantin'i görmeyi çok istiyorum.
Hiç gittiniz mi Güney Amerika'ya?
Hiç gitmedim. Git, gitmeyi çok istiyorum.
Uzak Asya veyahut da Asya?
Evet. O taraflar maalesef çok ilgimi çekmiyor açıkçası.
Bilmiyorum.
Ama bir geçen bir ben tur yapıyordum. Bizim romanların turu var. Yani İstanbul Hatırası'nı yazdım. Mesela insanları gezdirdim.
Evet.
Romandan yola çıkarak tarihi yarımada gezdirdim.
İstanbul'u gezdim.
Birkaç kere yaptık. Fatih gezisi de yaptırdım. Yani Fatih, Sultanı Öldürmeyi yazdıktan sonra fetih nasıl olmuştur diye şeyden başlayıp, Rumeli Hisarı'ndan başlayıp surların etrafında. Oradaki turda arkadaşlarım var. Onlar da bana dedi ki ya size bize bu kadar iyilik yaptın. Bunlar için ben para almam. Kültür işlerinden para almam yani.
Evet.
Ondan sonra bize iyilik yaptın. Biz de sana bir şey tur ısmarlayalım. Trans-Sibirya turu e, ısmarlayacaklar bana.
Çok popüler bir turdur.
Gidebilirim ona.
Evet.
Ona gidebilirim.
Ben de şey zannettim. Güney Amerika turu geldi gündeme ya.
Yok. Onu istiyorlar da bu Trans-Sibirya meselesi de çok ilgimi çekiyor aslında. Bakalım.
Evet.
Bakalım.
Popüler bir turdur.
Evet.
Ama özellikle Güney Amerika diyorsunuz.
Güney Pança Machu Picchu'yu çok.
Kuzey Amerika ilginizi çeker mi?
Kuzey Amerika zaten oraya mecbur gideceğiz. Kitaplar mitaplar basılacak. Mutlaka gideriz oraya. Filmler milimler olur.
Evet.
Yani ona inanıyorum ben. Oraya zaten giderim.
Ha yok, yıllar sonra Rusya Amerika dengelemesi <laughs> anlamında.
Evet. Şimdi ben New York'a gitmedim ama New York'ta yaşayabileceğimi düşünüyorum. Bir İsveçli yazar gelmişti. Onunla sohbet ettik. İstanbul'u gördü. Aa, New York'ta yaşıyor. İsveçli ama. Ya dedi ben burada yaşayabilirim. Niye dedim? Çünkü dedi şeye çok benziyor. New York'a çok benziyor.
New York'a çok benziyor İstanbul.
Çok benziyor.
Doğru.
O yüzden New York'u görmeyi çok isterim. Yani Paris, Londra, Berlin'den sonra New York'u görmeyi çok çok isterim. Çünkü ben şehirlerin yazarıyım açık konuşmak gerekirse. Şehirleri seviyorum ve şehirleri anlatıyorum.
Zaten bana da sizin o ya tarafınız ilginç geliyor. O hayat hikayenizden geldiğiniz şey, yazdığınız eserler, yani çıkış noktanız da vardığınız şey mesela polisiye tarafı, şehirler tarafı.
Evet. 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 Evet, tabii. Tabii. Tabii.
Halbuki mesela bir Ahmet Ümit diyorsun Rusya'ya şu şu eğitime gidiyor.
Hı hı. Hı hı.
Daha böyle sosyal tarafı ağır basan bir şeyler beklerken böyle bir evrim olmuş.
Ama şehirlerde çok sosyal taraf.
Şehirlerde onu yapmaya başladı.
Şehirlerde çok sosyal taraf var.
Doğru.
Ha siz köyle bağlantılı düşündünüz.
Evet. Evet.
Çünkü eskiden solcu, solcu yazarlar köyleri, hayır.
Tabii oradan tabii evet.
O, o değil.
Evet.
O yanlış. O geride kalan bir şey.
Kaldı.
Şimdi şehirler. Tabii tabii.
Yenilemişsiniz zaten işte. <laughs> İyi bir yolculuk. Durak değiştiniz.
E işte yenilemezseniz hocam mutsuz olursunuz. Yani Rusya'daki sorun oydu.
Yani insan kendini yenilemeli. Toplum da kendini yenilemeli. Yenilenmeyen toplumlar yenilirler. İnsan da çökersiniz, enerjinizi kaybedersiniz, gözleriniz parlamaz. Yaşama sevincini kaybedersiniz çünkü merakınızı yitirirsiniz. Yani yolculuk yapmayan insanlarda da merak yoktur. Ama ne gideceğim dediği an bitti. O pırıltı kaybolur. Böylece ölüm başlar. Ruh, ruhsal ölüm başlar.
Bir seyahat planladığınızda gideceğiniz şehirde şuraları şuraları gezeyim diye bir...
Tabii, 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 tabii. Önce kesin bellidir.
Evet.
Gitmeden önce şunları şunları yapacağız, şöyle yapacağız, şuralara gideceğiz. Bak burada bunlar varmış. Şu katedral var, şu müze var, şu galeri var. Mutlaka buralara gideceğiz deriz. Ondan sonra gidince de onları gerçekleştiririz. Ama o arada birileriyle karşılaşırız. O da der ki filan yere gidin, bak burada da böyle bir şey var.
Evet.
Onu da programımıza derhal ekleriz.
Zenginleştirirsiniz. Peki üç dört saat süren yolculukta havadaki o zaman dilimini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ee, genellikle film izliyorum.
Evet.
Ee, film izlemek hoşuma gidiyor. Ee, bazen okuyorum. Okuma çok verimli olmuyor. Çok okuyamıyorum yani.
Evet.
Nedense bilmiyorum. Biraz tedirginlik var bende. Ondan sonra ama film çok iyi geliyor. Film izliyorum. Film çok e, yerinde gidiyor. Bir de sohbet oluyor. O güzel oluyor. Yani mutlaka okurlarım çıkıyor.
Yan tarafta sürpriz bir... Evet.
Ok okurlar çıkıyor, sorular sormaya başlıyorlar. Bir yere kadar hostesler tanıyor bizi, hostesler.
Onu diyecektim. Uçuş ekibiyle nedir?
Tabii.
Kokpitte hiç ağırlandınız mı?
Yok, hiç kokpite girmedim. Girmeyi çok isterim.
Evet.
Ama hostesler genellikle tanıyor beni ve e, bir kere o büyük bir avantaj oluyor. Girer girmez bir gülümseme, ekstra bir gülümseme ve ilgiyle e, oluyor.
Ekstra ikramlar oluyor mu?
Oluyor, sağ olsunlar.
Uçaktaki ikramlarla aranız nasıl?
Çok iyi.
Sunulan yiyecek, içecek.
Ya ben genellikle Türk Hava Yolları'yla seyahat ediyorum ve e, çok başarılı diyebilirim.
Evet. Bir de terminalleri özellikle bilmiyorum erken gidip insanları izler misiniz profillerini?
Tabii, tabii müthiştir o.
Çünkü çok yoğun bir trafik.
Müthiştir o.
Evet.
Orada uyuyanlar, orada yaş kalanlar, çocuklar, kadınlar, eş, bir sürü eşya yüklenmiş olanlar, enteresan tipler vardır.
Uçağını kaçıranlar, ağlayan. Evet.
Çok çok ilginçtir. Değişik ülkelerden insanları görürsünüz orada. Tam bir insanlık şeyi atlası gibidir orası yani, havalanları.
Size ne gibi bir katkı sağlıyor? Hiç kullandığınız oldu mu havalimanındaki o yolcu profilleri ve
Şeyi kullandım. E, yolcu profilini çok anlatmadım ama uçağı kullandım. Bab-ı Esrar romanında uçağı kullandım. Bab-ı Esrar romanı bir uçak yolculuğuyla başlar.
Evet.
Yani Karen Kimya, e, Greenwood Londra'dan Konya'ya gelmektedir. Uçakta başlar ve uçakta biter. Yani hatta ucunu açık bırakırım. E, acaba e, uçaktan hiç inmedi mi? Hep uçakta mıydı? Yani yolculuk devam mı ediyor diye bırakırım.
Evet. Hayat. Hı hı.
Ee, uçak yazmak eğlenceli aslında ve şey, gerilim için de süper bir şey uçak. Yani çok çok iyi malzeme uçak.
Gerilim için çok iyi bir malzeme. Evet.
Çok iyi malzeme.
Ama sizi fazla yememesi dileğiyle değil mi?
Ya evet, germesin beni.
<laughs> Teşekkür ediyorum katıldığınız için.
<laughs> Sağ olun, ben teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun, sağ olun.
Keyifli bir sohbet oldu.
Sağ olun. Benim için de öyle oldu. Sağ olun.